Herkese yeniden merhaba. Yeni bir ders videosu, yeni bir konuyla tekrar beraberiz. Newton'un hareket kanunlarını işleyeceğiz bu dersimizde. Newton'un üç temel kanunu var. Eylemsizlik prensibi, temel prensip ve etki tepki prensibi. Bunlar hakkında konuşacağız. Bazı örneklendirmeler yapıp dersimizin sonuna gelmiş olacağız. İlk olarak eylemsizlik prensibiyle başlıyoruz. Tanım yapıyoruz ilk önce. Bir cisme etki eden dış kuvvetlerin toplamı sıfır ise duran cisim durmaya, hareket eden cisim de aynı sabit hızıyla hareketine devam edecek. Hemen şöyle bir şekil çizelim. Diyelim ki M kütleli bir cismimiz olsun ve bu M kütleli cisme sağa doğru ve sola doğru aynı anda uygulanmış iki tane F kuvveti belirlemiş olalım. Başlangıçta durgun olan bir cisim bu, yani hızı sıfır. O zaman bu kuvvetleri uyguladığımda da cisim durmaya devam edecek. Çünkü F net sıfır, F net sıfır olduğu için cisim durur diyeceğiz. Peki bunu cisim sabit hızla hareketine devam ederken yaparsak, yani F kuvvetine hızı varken uygularsak bu F kuvvetlerini, yine F net'i sıfır yapmış oluyoruz. Ama cisim sabit hızıyla aynı yönde hareketine devam ediyor ve hızını korumuş oluyor. Basit bir örneklendirme yapalım şimdi bununla ilgili. Diyelim ki böyle bir eğik düzlem olsun, bir tane de yatay düzlem olsun. Cismimizi eğik düzlemin üzerinden serbest bırakalım. İlk hızı sıfır olsun. Sürtünme sistemde yok. F S'ye tamamen sıfır diyoruz. Cismimizi de serbest bıraktığımız zaman bu cisim ne şekilde bir hareket yapacak? Cisim kuvvet etkisiyle aşağıya doğru hızlanmaya başlayacak. Çünkü ağırlığının bileşeni var aşağıya doğru cismi çeken ve bu kuvvet etkisiyle cisim hızlanacak. Yatay düzleme belli bir hızla gelecek. Yatay düzlemde cisme etki eden herhangi bir kuvvet olmadığı için, yani dış kuvvet toplamı sıfır olduğu için cisim sabit hızla hareketine devam edecek. Diyelim ki bu yollar eşit olsun. K L ve L M mesafeleri X ve X şeklinde eşit olarak verilsin. Biz de cismin bu bölgeleri alma süreleri oranı nedir diye bir soralım. Sisteme baktığımda kuvvetin olduğu yerde, net kuvvetin olduğu yerde cisim hızlanma hareketi yapıyor ama aşağıda, yani yatay düzlemin olduğu yerde cisme etki eden net kuvvet sıfır olduğu için cisim sabit hızla hareketine devam ediyor. Yani eylemsizlik prensibini L M aralığında gözlemiş oluyoruz. Cisim başlangıçta duruştan harekete başlıyor ve aşağıya geldiğinde V hızına sahip oluyor ve aynı hızla yatay düzlemde hareketine devam ediyor. Ortalama hızı hesaplayarak çözüme gitmeye çalışacağız şimdi. X mesafesini, başlangıçtaki X mesafesini, yani eğik düzlem üzerindeki mesafeyi ortalama olarak V bölü iki ile alıyoruz. Çünkü başlangıçta hızımız sıfır, aşağıya geldiğimizde hızımız V olmuş. Ortalamasına da V bölü iki dedik. Süresine T K L diyoruz.
Aynı x mesafesini yatayda aldığımız yol da aynı çünkü. Ortalama olarak hep V ile alıyoruz. Süresine de L M dersek, T L M dersek, buradan süre oranlarına baktığımız zaman T K L bölü T L M'yi buradan iki olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Eylemsizlik prensibi ile ilgili bu şekilde bir örneklendirme yapmış oluyoruz. Newton'un bir diğer kanunu da etki tepki prensibi arkadaşlar. Yüzeye dik olarak etki eden, eğer bir yüzeyden bahsediyorsak, bir temas varsa burada oluşacak olan tepki kuvvetinden bahsediyorsak, net kuvvete karşılık eşit büyüklükte ve zıt yönde tepki kuvveti oluşur diyoruz yüzeyde. Etki ve tepki kuvvetleri aynı anda oluşuyorlar ve zıt yönlüler, birbirlerini yok etmiyorlar. Aynı cisim üzerinde gösterilmedikleri için bileşkeleri de alınamıyor arkadaşlar. Etki ve tepki kuvvet çiftinin oluşabilmesi için temas şart mı? Hayır. Gezegenler arası kütle çekim kuvveti etki tepki kuvvet çiftine örnek oluşturuyor. Ya da elektrik yükleri arasındaki itme ve çekme kuvvetleri de aynı şekilde etki tepki kuvvet çiftine örnek oluşturuyor diyebiliyoruz. Biz burada daha çok temas eden yüzeyler için etki ve tepki kuvvetlerini göstereceğiz. Peki, M kütleli bir cisim aldık. Bu M kütleli cismin ağırlığı cisimden zemine doğru olacak arkadaşlar. Tepki kuvveti ise zeminden cisme doğru olacak. Yani yine aynı cisim üzerinde göstermemiş oluyoruz. N eşittir M G yazacağız. Buna büyüklük olarak eşit olacak. Bir başka şekil çizdik. Yine yatay düzlem olsun. Yine M kütleli bir cisim aldık. M kütleli cismin yine ağırlığı aşağıya doğru ve cisme de dışarıdan bir tane daha kuvvet uygulayalım. F kadar bir kuvvet uygulayalım. Bu kuvvet sayesinde cisim biraz hafiflemiş olacak. Dolayısıyla tepki kuvvetinin değeri de düşecek. Tepki kuvvetini yine zeminden cisme doğru gösteriyorum bakın. Kuvvet diyagramını da bu şekilde oluşturacağız. Tepki kuvvetini buradan yalnız bırakırsam M G eksi F kadar olduğunu görmüş olacağım. Yani yukarıya doğru N artı F M G ise N'in değeri de M G eksi F şeklinde karşımıza çıkacak. Peki, şimdi şekli biraz daha değiştiriyoruz. Yine M kütleli bir cisim aldık. Kuvvetimizi yukarıdan cisme doğru uygulayalım, dış kuvvetimizi. Yine M G aşağıya doğru olsun. Buradaki tepki kuvvetinin değeri nedir diye bakarsak N'i gösterdim. N'in değeri bu sefer M G artı F olacak. Çünkü M G yere basıyor. Bir de biz ekstra F kuvvetiyle değeri büyütüyoruz. O zaman tepki kuvvetinin değeri de büyümüş oluyor. Eğik düzlem üzerinde yine bir cisim alırsak, M kütleli cismimizi bu sefer eğik düzlemin üzerinde alalım. Eğim açısı alfa olsun. M kütleli cismimizi de buraya koyalım. Ağırlığımız aşağıya doğru.
Tepki kuvvetimiz de arkadaşlar yine zeminden dik bir şekilde cismimize doğru olacak. Kuvvet diyagramını çiziniz dediği zaman sadece bu iki kuvveti göstereceksiniz sürtünme yoksa. Bileşenler asla ve asla arkadaşlar kuvvet diyagramlarında gösterilmiyorlar. Bileşenleri göstermeyeceğiz ama en tepki kuvvetinin değerini bulmak için bileşenlerini ayıracağız. Ağırlığın bir bileşeni var. Buraya doğru M G cos alfa olacak çünkü açıyı taşımak istediğimde burası doksan, doksan eksi alfa, buraya alfayı taşıyabileceğim. Açıya komşu bileşen bulurken de cos alfayı kullanıyorduk. Cismimizi aşağı doğru hareket ettirmek isteyen kuvvet M G sin alfa ama bunun tepkiyle hiçbir alakası yok. Tepki burada arkadaşlar kendisini karşılayan kuvvete yani M G cos alfaya büyüklük olarak eşit olacak. Bunu da bu şekilde göstermiş olalım. Bir diğer şekil çizelim. Bu sefer düşey düzlemde yani duvar üzerinde bir cismi F kuvveti yardımıyla tutmaya çalışalım bu sefer. M kütleli cismimiz bu. Kuvvetimiz de yatayla alfa açısı yapacak şekilde cismimizi burada dengede tutmaya çalışsın. Oluşacak olan yüzey tarafından cisme gösterilecek olan tepki kuvveti bu sefer arkadaşlar yüzeyden cisme doğru yine gösterdim bakın. En tepki kuvvetini istersen bunu buraya kadar taşıyabilirim. F'i bileşenlerine ayırıyorum. F cos alfa ve F sin alfa olarak. Tepki kuvvetinin değeri arkadaşlar onu karşılayan kuvvete yani F cos alfaya değer olarak yine eşit olacak arkadaşlar. Etki tepki prensibi de yine bu şekilde gerçekleşmiş oluyor. Şimdi de sürtünme kuvvetinden bahsedeceğiz. Birbirine temas eden yüzeyler arasında oluşan ve hareketi zorlaştıran bir kuvvettir diyeceğiz sürtünme kuvvetine. Sürtünme kuvveti arkadaşlar yatay düzlemde hareket eden M kütleli bir cisim için. Diyelim ki cismimiz sağa doğru hareket etsin. Sürtünme kuvvetinin sola doğru olduğunu rahatlıkla söyleyebileceğiz. Çünkü hareketi zorlaştıracak. F S sola doğru olacak. Peki her zaman sürtünme kuvveti hareket yönüne ters mi? Hayır. Bununla ilgili de birkaç tane şöyle örneklendirme yapalım. Diyelim ki bir bisiklet. Tekerleri yuvarlanma hareketi yapan bir bisikletten bahsedelim yatay düzlemde. Bisiklet sağa doğru hareket etsin ama sürtünme kuvveti ne tarafa doğru? Şimdi bununla ilgili konuşacağız. Tekerlerin dönüş hareketlerine baktığım zaman saat yönünde dönüş hareketi yapıyorlar arkadaşlar ve sürtünme kuvveti bu dönüş hareketini zorlaştıracak. Dolayısıyla sürtünme kuvveti dönüş hareketine ters bir şekilde sağa doğru oluşmuş olacak. O zaman sürtünme kuvvetinin bisikletin hareket yönüyle aynı olduğunu söyleyebileceğiz. Bir başka örneklendirme yapalım yine. Diyelim ki üst üste iki tane cisim olsun. Ve biz üstteki kütleye bir kuvvet uygulayalım ve sistemi sağa doğru hareket ettirmeye çalışalım.
Eğer cisimler birlikte hareket ediyorlarsa alttaki cismi arkadaşlar hareket ettiren kuvvetin sürtünme kuvveti olduğunu rahatlıkla söyleyebileceğiz. O zaman alttaki cisim için sürtünme kuvveti hareket yönüyle aynı olmuş olacak. Sürtünme kuvvetinin yönüyle ilgili de bu şekilde konuşmuş oluyoruz belli örneklendirmelerle. Peki sürtünme kuvvetinin ifadesi, denklemsel ifadesi nedir? Şimdi onu yazalım. Sürtünme kuvveti arkadaşlar, sürtünme katsayısı çarpı N tepki kuvvetiyle bulunuyor. Bu şekilde ifade ediliyor. İşte az önce bulduğumuz tepki kuvvetlerini de bu ifadede N tepki kuvveti yerine yerine yazıyoruz ve sürtünme kuvvetinin değerini hesaplamış oluyoruz. Peki sürtünme katsayısı nelere bağlı? Bununla ilgili yine notumuzu düşelim. Sürtünme katsayısı arkadaşlar temas eden yüzeylerin cinsine bağlı arkadaşlar. Yüzeylerin cinsine bağlı. Mesela bizim ayakkabımızdan bahsedersek yolda yürürken ayakkabımızın taban alanının cinsine bağlı ve aynı zamanda ayağımızı bastığımız yüzeyin cinsine bağlı diyoruz. İkisi de etkili bunda. Yüzey alanının büyüklüğüne kesinlikle bağlı değil arkadaşlar. Yüzey alanına bağlı olmadığını da burada söylemiş olalım. Bağlı değildir. Yani bir araba tekerinden bahsediyorsak bu tekerin kalınlığına bağlı değil. Bu basınç etkisiyle ilgili bir durum. Sürtünme katsayısını bu belirlemiyor arkadaşlar. Sürtünme kuvvetinin uygulanan kuvvete bağlı grafiğine bakacak olursak hemen sağ tarafta bunu göstereceğiz. Belli bir değere kadar, yani F S'nin maksimum değerine kadar arkadaşlar grafiğimiz doğrusal olacak. Yani biz hangi kuvveti uygularsak o kuvvet değeri kadar bir sürtünme kuvvetimiz olacak. Buna da sürtünme kuvvetinin maksimum değeri diyelim en üstteki noktaya. Buradan sonra o maksimum değeri geçecek şekilde bir cisme kuvvet uygularsak grafikte küçük bir kırılma meydana gelecek ve ondan sonra da sabitleşecek arkadaşlar sürtünme kuvvetimiz. Burada sürtünme kuvvetinin değerine kinetik sürtünme, diğer bölgede cisim durgunken cisme etki eden sürtünme kuvvetinin değerine de statik sürtünme adını veriyoruz. Statik bölgede diyebiliriz aynı zamanda buraya. Açımızın kırk beş derece olduğunu da burada söyleyebiliriz. Çünkü hangi kuvveti uygularsak uygulayalım o kuvvete eşit bir değerde sürtünme kuvveti olacak. Burada şu ifadeden de bahsedebiliriz. Cismi hareket ettirmeye çalışmak cismin hareketini sağlamaktan daha zordur arkadaşlar. O yüzden cisme duruyorken etki eden statik katsayı kinetik katsayıdan da daha büyüktür diyebiliriz arkadaşlar. Bunu da burada söylemiş olalım.
Taş yerinde ağırdır diye bir atasözü var. O tam olarak buraya uyuyor arkadaşlar aynı zamanda. Bir örneklendirme üzerinden bunu daha da belirgin hale getirelim arkadaşlar. Şimdi diyelim ki sürtünme kuvvetinin maksimum değerini hesaplayalım. Bunu statik katsayıyla hesaplayacağız. Statik çarpı M G yaptık. M kütleli bir cisim için bunu hesapladık. Diyelim ki bunun değeri on Newton geldi. Biz de cisme bu değere kadar, yani on Newton değerine kadar hangi kuvveti uygularsak, mesela iki Newton uyguladık, sürtünme kuvvetinin değeri iki Newton'a eşit olacaktır. Çünkü bu iki Newton'luk kuvvet cismi durdurmaya yetecektir. yedi Newton'luk bir kuvvet uyguladığım zaman yine sürtünme kuvvetinin değeri yedi Newton'a eşit bir değerde olacaktır. Yine durdurmaya yetiyor. on Newton uygularsam yine on Newton olacaktır. Ama on Newton'u geçtiğimde, mesela on beş Newton uyguladığımda sürtünme kuvvetine küçük bir düşme meydana gelecek. Mesela dokuz Newton olacak. İşte grafikteki o kinetik bölgedeki sürtünme kuvvetinin değeri de dokuz olmuş olacak. Maksimum değer on iken kinetik değer dokuz Newton olacaktır. Ve bundan sonra da hareket devam ettiği sürece de sürtünme kuvvetinin değeri dokuz Newton'da kalacaktır. Buna da kinetik değer demiş oluyoruz arkadaşlar. Newton'un ortaya koyduğu bir diğer kanun da temel prensip arkadaşlar. Bu prensibe göre bir cisme sıfırdan farklı net bir kuvvet etki ederse cisim net kuvvet yönünde ivmeli hareket yapar diyoruz. Bunu da Newton bir denklemsel ifadeye bağlamış. Cisme sıfırdan farklı net bir kuvvet etki ederse, cismimiz M kütleli cisimse bu cisim ivmeli hareket yapacak. Ve bunları vektörel bir şekilde şöyle göstereceğiz. Çok temel bir kanun. Başka konuların içerisinde çok sıklıkla da kullanıyoruz. Çok çok önemli bir denklem bu. Kütlenin birimi arkadaşlar kilogram, ivmenin birimi de metre bölü saniye kare ve bu çarpımın özel ismi de Newton olacak birim olarak. Bunu da N ile gösteriyoruz. Basit bir örneklendirme yapacak olursak, diyelim ki cismimiz, M kütleli cismimiz iki kilogramlık bir cisim olsun. Cisme sağa doğru yirmi Newton'luk bir kuvvet etki etsin. Sola doğru da sürtünme kuvvetinin değerini dört Newton olarak hesaplamış olalım. Bu cismin ivmesi nedir dediğimizde değer olarak F net eşittir M çarpı A'da yerine yazıyorum bakın. F netimiz yirmi sağa doğru dört Newton sola doğru on altı Newton'luk net bir kuvvetimiz var. Cismimizin kütlesi iki. Cismimizin kazandığı ivmede hızlanma ivmesi de sekiz metre bölü saniye kare değerinde olacak arkadaşlar. Bir başka örneklendirme daha yapacağız. Burada da bir yanılgıdan da bahsedeceğiz. Diyelim ki bir araç var arkadaşlar elimizde. Şöyle olsun. Buna da tavanına asılı bir M kütleli cismimiz olsun. Araç da sağa doğru A ivmesiyle hızlansın arkadaşlar. İvmeli bir hareket yapıyor ve hızlanıyor. Cismin aldığı görünüm şu olacaktır arkadaşlar.
Eylemsizlik etkisiyle cisim konumunu korumak isteyecek ve sola doğru açılacaktır. Burada da belli bir alfa açısı olacak. M kütleli cismimiz de bu şekilde açılacak. Buradaki yanılgı şu. Cisme sola doğru bir eylemsizlik kuvvet etki eder yanılgısı var. Böyle bir kuvvet asla göstermeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü kuvvet diyagramında gösterilmeyen bir kuvvetse bu, böyle bir kuvvetin olmayacağını söyleyeceğiz. Bakın ne yapılıyor? M G aşağı doğru gösteriliyor, eylemsizlik kuvvet sola doğru gösteriliyor. İşte bu ikisinin bileşkesi de ipteki gerilmeyi dengeler deniyor. Bu tamamen yanlış bir gösterim arkadaşlar. Buna bağlı çözümler sayısal sorularda işe yarıyor ama yorum sorularında bazı sıkıntılar ortaya çıkarıyor ve yanlış çözümlere sebep oluyor. Biz burada şunu yapacağız bakın. Doğru olanı şöyle sağ tarafa çiziyorum tekrar. Cisim sola doğru açılmıştı alfa açısıyla. M kütleli cismimiz, ipte bir gerilme var yine. Kuvvetleri gösteriyorum bakın. Diyagramda göstereceğiniz kuvvetler şunlar. M G'yi göstereceksiniz ve sadece T gerilme kuvvetini göstereceksiniz. Bu iki kuvvetten başka diyagramda gösterilecek kuvvet yok. Peki çözümü nasıl yapacağız? T'nin yatayda bir X bileşeni var. Bir de T'nin burada düşeyde Y bileşeni var. T X'in M A'ya eşit olduğunu söyleyeceğiz. Çünkü cisim de araçla beraber ivmeli bir hareket yapıyor yere göre arkadaşlar. Dolayısıyla bizim net kuvvetimiz, bu cisme etkeden net kuvvetimiz T X, onu da M A'ya eşitliyoruz ve sağa doğru kütlemizin araçla beraber ivmeli hareket yaptığını söylüyoruz. T Y'nin de burada M G'ye eşit olduğunu söyleyeceğiz. İşte eğer değerleri yerine yazmak istersek, burası alfa, hemen şuradaki açıya da, şu taradığım yerdeki açıya da alfa dersem, T Y arkadaşlar T çarpı kos alfaya eşit ve aynı zamanda M G'yi dengeliyor. T X de T çarpı sin alfaya eşit. O da M A'ya eşit çünkü net kuvvetimiz bu demiştik. Taraf tarafa oranlama işlemi yaparsam buradan M'leri attığımda T'ler de giderse ters çevirerek işlemimize devam edelim. Tanjant alfa A bölü G'ye eşit oluyor. Buradan ivmemizin değerini, açıyı ve yer çekimi ivmesini biliyorsak bulabiliyoruz arkadaşlar. Bunlara çok çok dikkat etmemiz lazım. Evet, Newton'un hareket kanunları konusunda bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Videoyu beğendiyseniz, dersi de beğendiyseniz lütfen beğenelim arkadaşlar. Yorum da yapalım. Yine kafanıza takılan sorular varsa bunları da yorumlar kısmına söyleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın bir dahaki derse kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.